Sanki daha eski gibi duruyor.
Tamam kanka başlatabilirsin. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Bankayı kardeşim. Benimle bankayı özleş. Bankayı. İstiyorsan sikiş, aman tutmaz dikiş.
<laughs> Oğlum ne diyorsun? Tövbe tövbe kardeşim bu ne? Herkes çıplak amına koyayım.
Kardeşim yükleniyor yükleniyor, sakin ol.
Bu kim?
Kim kim?
Sen kimsin kardeşim?
Ben benim.
E sen kimsin o zaman?
Buradayım işte, arkandayım, görmüyor musun?
Burada F P S gösterme diye bir muhabbet var mıydı ya?
Kanka Steam'in F P S gösteriyor ya zaten.
Onu kapattım ben galiba ya.
Sol üstte gözüküyor zaten her şey. Normalde.
Ping gözüküyor oğlum, F P S gözükmüyor.
Yeter kanka, daha ne olsun.
<laughs> Ne yeter ama. Tavuk musun amına koyayım? Yeri eşeliyor lavuk ya. Warzone da güzel ha bu arada. Warzone'u indirin, Warzone'la oynayalım.
Call of Duty Warzone.
Aynen.
O beleş değil mi?
Beleş beleş indirin oynayalım. Ben bugün biraz oynadım.
Kanka oyun çok hızlı ya.
Evet evet acayip hızlı harbiden.
Tam benlik oyun. Her şey çok anlık gelişiyor ya.
Aynen aynen. İndir oynayalım.
Biraz alışırsam amına koyarım ben oyunu.
Tek başına sarmıyor ya.
Kanka şuraya atla, atlıyorum da kanka. Şey, kanka bir de düşünsene Türk Alman hukuka kazanıyorum ben ama nasıl gideceğim oraya amına?
Nerede ki orası?
Beykoz'da mı ne amına?
Beykoz mu? Oğlum yuh ama şey Sakarya'ya çık daha iyi amına koyayım.
Kanka Sakarya gelmiyor işte ya. Sakarya kırk bin istiyor amına koyayım. otuz dokuz bin falan.
Tamam oğlum o zaman nasıl gidiyorum Beykoz'a? İstanbul daha fazla istemesi lazım.
Yok kanka. Türk Alman'da e, Türkçe yani. Türkçe hukuk yetmiş üç bin falan istiyor.
Tamam yine yüz bin. Ben sana dedim az önce yüz bin, sen dedin yok yüz bin değil.
Kanka şu an yüz binden aşağı çektiler kanka barajı.
Tamam ben zaten yüz bin ve aşağısı dedim.
Tamam yok zaten de yüz binin altına çektiler yani seksen bin altı falan oldu. Şey, hukuk artık.
A K'yi mi alsam ya? A K'yi alacağım ben. Bunu atıyorum kanka ya.
A K ne kardeşim? A K oynanır mı bu oyunda mı?
Gerçi niye atayım ki amına koyayım? Zaten iki tane var. Niye oynamasın oğlum?
Oo, altı x buldum.
Ben de altı x buldum ya.
Kanka adam geldi senin orada.
Sağımda mı direkt?
Duydun mu?
Sen mi attın o bombayı? <laughs>
Hayır.
Ya siktir git ya.
<laughs> Kanka buraya da Zeus getirdiler ha.
Burada zevkli olmaz ya Zeus.
Kanka çok keyifli bu arada. Adam hiçbir şey yapamıyor. Atıyorsun ya. Donuyor böyle amına. Kardeşim başka evim yok amına koyayım. Geldin girdin götüme ya.
Oğlum ben şu an hiç şey hatırlamıyorum harbiden bak. Ya her şeye çok yabancıyım kanka. Bayağıdır bilgisayara oturmadım çünkü.
Kardeşim ne alakası var? Biz de oynamıyoruz hep yani Allah Allah.
Nasıl ne alakası var oğlum? Ben üç aydır bilgisayarın başına oturmuyorum. Şaka değil yani.
Ha.
<clears throat>
Hayır, hayır, ne, hayır, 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 hayır.
Burada iki seviye yelek var kardeşim. Gelmek istersen.
Yelek mi var?
Hmm, yelek.
Sikerim sıkar amına koyayım ya. Karı silahı amına.
Scar oradaysa alabilirim onu böyle.
Burada kanka. Al, tam şurada. Karı silahını almak istiyorsan gel.
İşte tam şurada.
Tam olarak orada. Ama karı, karı silahı olduğunu söylemiş miydim?
Bunun biz de oyunda karıyız zaten. Değişen bir şey yok yani.
Ha, şimdi bakışa göre değişiyor iş. Evet, mantıken öyle.
Yani şimdi kardeşim yalan mı yani şimdi? Avuga alayım ben de o zaman, tamam.
Süleyman mıdır yok? Orada üç x de vardı ya o katta.
Aldım aldım.
Ona yedi altmış iki lazım.
yüz altmış iki bende var kanka, al. A K'yi bırakacağım zaten. Heh, şunu koyuyorum kardeşim. Bunu da alabilirsin istersen.
Neyi koyuyor?
Hadi gidelim buradan ya. Burası bir şey kalmadı burada herhalde artık.
Hadi çıkar beni bu cehennemden.
Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Gel. Bu tarafa doğru gideceğiz zaten.
Çıkar beni, çıkar beni bu cehennemden kardeşim. Gel gel alana doğru gidelim.
Burada H ile mi saklıyorduk lan? Silah X miydi? H miydi? Ha, X'miş. <clears throat>
Araba gördüm, dur geliyor.
Arabaya gerek yok ki oğlum ya.
Var kanka var. Uzağız bu arada. Bizim iş yerinden Oğuzhan abi yazdı, P U B G'ye geleceğim diyor bana.
Bana arada bir drop giriyor. Sana da giriyor mu?
<laughs> Yo.
Benim oyunda bir sıkıntı var o zaman.
Kanka belki full ayarlıdır şu an.
Yok ya, öyle değil.
Bir de P U B G'de oluyor arada ya.
Hmm.
Bilmiyorum. Oğlum adam gibi silah bulamadık ya. Allah Allah.
Aa, S L R buldum kanka.
Sik gibi bir el ya bu.
Crowbar.
Kanka o nasıl oldu? Na Ahmet ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
E, buradan içeri atladığımı düşün. Kanka izliyor musun oradan? Bir bakacağım lan.
Hı hı.
Bak buradan. Bakıyorum oradan.
Bakıyorum.
Bak buradan içeri atladığımı düşün, tamam mı? Ben buradan içeri atladım, o terse çıktı kanka böyle.
<laughs> Aman.
Bu nasıl oldu oğlum? Girmemi istemiyorlar ama.
Kanka S L'leri saldım ha. Oynayacaksan al.
Yok kanka, Mosin Nagant var.
Muhsin Nagant.
Gizli bodrum anahtarı ha.
Şimdi sen Muhsin Nagat'ı bilmiyor musun? Muhsin Yazıcıoğlu'nu.
Alaka şimdi. Aa S K S var kanka, istiyorsan al.
Yok ya. Ben ben Aa dört x var la burada.
Gerek yok ki. dört x çok fazla gösteriyor ya.
Niye?
Yakını çok yakını yakını çok iyi göremiyorum kanka ben dört x'e.
Kanka iyi misin oğlum? dört x iyidir. dört x al. Hayır hayır. Sen dört x al, dinle beni.
Tamam kardeşim, geliyorum. Ses duydum bu arada, arkamızda galiba adam olabilir kanka.
Alsana kanka. En kötü dört x bakman lazım. Ne?
Adam arkamızda olabilir. Ses duydum gibi sanki.
Niye?
Aynen öyle.
Gel gel. Gel gel sen gel. O uzak kanka. O yok kanka, sen harbi mahvolmuşsun <laughs> amına.
Hayır oğlum, ne alaka?
Sen harbi
Onu duymadım ki ben.
sen götü başı dağıtmışsın kanka.
Benden olmaz mı kardeşim artık?
Yok kanka, bir süre içerisinde düzeltirsin sen ya.
Kanka o değil, bugün PlayStation harbi yarrağı yedi. Artık son nokta yani.
Ne oldu, yandı mı?
Bir devrildi var ya.
Ne yaptın ki? Vurdun mu tekme attın?
Düştü kanka. Yo, monitörü sökerken düştü.
Açıldı mı peki sonra?
Yok. Altı kırıldı ama.
Yemin et.
Hmm, patates oldu.
Yapma.
<clears throat>
Kanka onu sakın çöpe möpe atma ya.
Hmm, atar mıyım çöpe ama niye atayım? Yaptırırız en kötü. Bu devirde ne çöpe atılır amına.
Bu şehirde kimse... Gel alana koşalım ya. Gerek var mı arabaya?
Yok, yakın zaten ya.
İnşallah uzağa vermez. Bu verirse pişman oluruz. Vermezse sıkıntı yok.
Aha.
O zaman karşıda kanka.
Ama gerçi buna binilmiyordu ya.
Neyi gördün ki?
Şu tankı gördün mü?
Kanka <laughs> orada amına koyayım.
Aynen.
Tamam, alanı nereye verecek? Neyse gene iyi. Buna da şükür. Daha kötüleri de olabilir.
Bunu düş. Halimize şükrediyoruz.
Kardeşim geç şuna, geç şuna hemen. Savunalım cepheyi.
Bu ne oğlum? Bunun ne işi var burada amına koyayım?
Savunma cephesi kardeşim.
Alman topu ha.
Abi. Yer uçağı.
Plak seksen sekiz kardeşim.
Benim şeylerle bir pek ilgim yok ya.
Call of Duty oynamadın mı oğlum hiç?
Beylik var biraz. Hı?
Call of Duty'de geçiyordu işte. Oynamadın mı hiç Call of Duty? ikiyi falan.
Araba var kanka. Çok Call of Duty oynadım da kanka ne bileyim hiç aklım silahların aklıma gelmiyor, hatırlamıyorum ya.
Götümüzden acayip ses geliyor ya.
Kanka o arkada bayağı uzaklar ya. Burada yanındaymış gibi ses gelmediği sürece problem yok. Aa altı x var alsana. Ha, altı x var harbiden.
Vardı ya oğlum. altı x var ya zaten kardeşim sakin. Aha M dört yüz on altı buldum.
Sende altı x mi var?
Aha.
Sen dört x'i ne yaptın?
Aldım. M dörde taktım onu da.
Kanka iyi misin? O öyle oynanmıyor oyun.
Nasıl öyle oynanmıyor oğlum?
Ya şeyle holo mola tak ona. Nişan.
Ya ben sana ne dedim oğlum? Bende altı x vardı zaten.
Tamam kanka şey yapma altı.
Sen gittin bana zorla üç x'i bıraktırdın amına koyayım.
Sen üç x'i takma ona sakın. Ya kanka öyle oynaya oynayamazsın ki.
Oynayamam zaten. Onu diyorum ben sana.
Holo falan. Holo nişangah falan takman lazım.
Yok mu buralarda holo molo ama? Bir daha şimdi holo arayacağız ama.
Oğlum ben senin sniper'a taktığını sandım onu.
Lan yok oğlum manyak mısın? Ben öyle bir şey için ısrar eder miyim sence sana amına?
Dur bekle ben de. Aa burada gel gel.
Biri geldi gitti ha az önce kanala galiba. Lan bir daha geldi.
Hey Oğuzhan abi.
Alo, selamünaleyküm.
Emirhan ne ayaksın lan sen bu saatte?
Emirhan sen hayırdır ya. <laughs>
Büşra, Büşra nasıl müsaade etti lan? Ha?
Araba var, araba var kanka.
Ablam gelmişti yanımıza, ben de geldim işte kaçtım.
Araba geliyor buraya buraya.
Geldi.
Ablam.
Vurdum. Vurdum kanka amına koydum onun. En az bir iki kit basması lazım onun.
Kaçtı kanka. Vurdun mu harbi?
Vurdum harbi vurdum. Kan çıktı çünkü. <clears throat>
Kaçtı ya. Senden korktu galiba.
Korksun oğlum. Emirhan kardeşim nasılsınız inşallah?
İyiyim Bilal, e, Bilal abi nerede?
Bilal <laughs> adımı unutmuş adam benim amına koyayım.
<laughs> İyiyim
Siktir git.
Kanka alana alana.
Tamam.
Ahmet abi. Sen nasılsın maşallah diyelim inşallah.
Evren ve iyi, iyiyiz inşallah. Ee, sağlığınıza duacıyız.
Bak.
Maşallah maşallah. Magirüsünüz nasıl inşallah?
Hayır. Alan götümde kanka bu arada. Magirus ne amına koyayım?
Midibüs.
Midibüs.
Kanka adam önümde. Orospu çocuğu.
Nereden sıkıyor o?
Geliyor.
Kanka üstünde hemen. Gördün mü sen?
Anasını siktim kanka onu.
Gördün mü?
Vuruldu vuruldu öldü oğlum. Yere yıkıldı direkt.
Kanka. Bak, gelsene bana.
Sen yaralandın mı ki?
Kanka adam
Geldim kardeşim.
Düştüm. Smoke var mı?
Yok. Small erek yok.
Ya yapma. Adam görecek seni ama.
Smolarik.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Nerede o, nerede o, nerede o?
Deneme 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 kanka, öyle durumda denenir mi?
Oğlum ne alakası var? Koşarken vuracaktı beni yoksa.
Hayır kanka, kolay mı amına koyayım koşarak vurmak?
Nasıl kolay diyeyim? O adam bana doğru sıkıyor zaten.
Koşarken vurmak haram. Ya dokuz hemen var mı ya?
Var da ben kullanacağım oğlum.
dokuz hemen.
Banciro diyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo, Koel kardeşim.
Ve aleyna aleykümselam.
Bir dakika geliyorum hemen.
Koel kardeşim de geldi.
Burada, şurada adamlar var.
Böyle olaylar olaylar. Bildiğin gibi değil.
Ha?
Şu sis bombasını alalım ya. Lazım olur amına koyayım. Aa, oğlum.
Oğuzhan abi orası alan değil bu arada. Alanın içine, alanın dışına niye çıkıyorsun? Gelsene buraya.
Ne oluyor lan?
Oğlum o ne lan öyle?
Oğlum herkes başka bir yerde ha şu an.
Toplanacağız kardeşim, bir araya geleceğiz inşallah. Yarın öbür gün birlikteyiz inşallah. Maşallah. Kanka bir tane amına kodumun heh. Lazer görüşü buldum, tamam.
Oğlum alan geliyor la.
Çeyrek.
Tam diyordum ki böyle işin anasını götünden sikeyim diyordum. Buldum.
Of M yirmi dört.
Emirhan oynamayacaksan bana salsana Emirhan'ı.
Gel abi oynamayacağım ya.
Valla. Ya Emirhan sen nasıl bir kralsın ya.
Miran sen nasıl bir kaşarsın?
Ne yaptınız ya? Ne oynuyoruz?
Ne? Kanka C S atlarız herhalde ya. Gir- Girdik P U B G ama.
Aynen. Aynen aynen.
K P U B G ne kadar var bitmesine ona göre bir şey yapacağım.
Daha yeni girdik.
Kanka yeni girdik ama işte bir map küçük. Ona göre hareket edin.
Tamam kanka. beş dakikaya buradayım say.
Beyler gelin hadi gelin gidiyoruz.
Ha, yedi altmış ikisi olan var mı ya? Fazladan.
Bende yüz on var. yüz on tane.
Bir otuz tane atsana kanka. En azından mermisi olsun ya.
Tamam gel kanka atacağım sizi. Gelin de bir.
Geliyorum. <clears throat> At kardeşim.
Al kardeşim.
Ya. <laughs> Söveceğim olmayacak şimdi ya.
Adam A K ile oynuyor amına koyayım ya.
Dürbünsüz A K. Çok iyi.
Oğlum ne düşüyor lan öyle ya. Buraya girmişler bu arada haberiniz olsun.
beş elli altı var. Avuk var. Emirhan lazım olur mu avuk?
Yok ya abi. Uzi oynuyorum.
Tamam. Uzi.
Alana alana.
Kartel misin oğlum sen?
Adam var. Arkadaşı da var.
Başka?
Arkadaşı da var.
Tam olarak nerede gördüm?
Sağdan bakıyorum ben ona.
Flash geldi.
Ben körüm.
Şu duvarın arkasında mı acaba?
Ne başka yerden vurdu lan? Bir kim vurdu oğlum? Kanka adam burada burada burada.
Dur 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 onu yakalayacağım. Onu yakalayacağım. Onu yakalayacağım. Sakin ol. Öldü o. Var mı bir tane daha?
Ya önde.
Aa bir tane daha var burada.
Ananı sikeyim.
Yapma kanka adam dördüncü bitirdi.
Kanka mermim bitti ya. Bu arada. Tüh be.